Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel bâkiyâtus sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emela. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: فَأَحْسِنْ أَصْلَهَا وَسَبِّلِ الثَّمَرَةَ. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, Cumamız, bayramımız mübarek olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle demiştir. İnsan ölünce şu üçü dışında bütün amellerinin sevabı kesilir. Sadaka-i cariye, yani faydası kalıcı olan hayırlı iş. Kendisinden istifade edilen ilim ve arkasından dua eden hayırlı evlat. Bu hadisi şerifte ifade edilen sadaka-i cariyenin en güzel örneklerinden biri, İslam medeniyetinin simgesi olan vakıflardır. Aziz müminler, vakıflar İslam'ın bütün varlık alemine karşı şefkat ve merhametinin müesseseleşmiş halidir. İnsana emanet olarak verilen malın bütün insanlığın, hatta bütün canlıların hizmetine sunulmasıdır. Zayıf ve düşkünlerin elinden tutma, muhtaçların sıkıntısına kalıcı çözüm bulma çabasıdır. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Peygamberimize gelerek, Ya Resulallah, benim çok güzel bir hurma bahçem var. Bu bahçeyi bağışlamak istiyorum deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şu tavsiyede bulunmuştur. Aslını vakfet, mahsulünü de sadaka olarak dağıt.
Kıymetli Müslümanlar, ecdadımız vakıfları birer vefa müessesesi olarak görmüş ve kazandığı serveti tekrar insanlığın hizmetine sunmuştur. Bu anlayışla cami, mescit, mektep, medrese, kütüphane, hastane, aşevi, çeşme, köprü gibi nice eser inşa etmiştir. Böylece işsize iş, yoksula aş, borçluya destek, evsize yuva, hastaya şifa götürmüştür. Kardeşlik sınır tanımaz şiarıyla iyiliği yeryüzüne egemen kılmış, mazlumlara yurt, gariplere umut olmuştur. İslam'ın bu engin şefkat ve merhametinden sadece insanlar değil, sahipsiz hayvanlar, yuvasız kuşlar, hatta yırtıcılar dahi nasibini almıştır. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ölümsüz olan iyi işler Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. O halde geçici dünya nimetlerini amel defterimizi ebedi açık tutacak vesileler olarak görelim. Vakıfların kurulmasına, korunmasına ve ihya edilmesine katkı sunalım. Unutmayalım ki vakıf medeniyetinin temeli merhamettir. Merhamet ise Allahu Teala'nın Rahman ve Rahim ismi şeriflerinin tecellisidir. Değerli kardeşlerim, hak ve hukuk tanımayan, insaf ve vicdandan yoksun zalimler, Filistin'deki kardeşlerimizin topraklarını işgal etmeye, çocuk, yaşlı, kadın demeden canice saldırmaya devam ediyor. Geliniz, duaların kabul edildiği bu icabet vaktinde ellerimizi açıp Rabbimize yalvaralım. Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Sen bizim Mevlamızsın, zalimlere karşı bize yardım eyle. Şu mübarek günler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, Miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve bizlere nasip eyle. Allah'ım, evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluş nasip eyle. Mazlumların umudu, gariplerin yurdu cennet vatanımızı ve aziz milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ Seyyidina Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve aleyhim zevi's sıdkı vel vefâ ve bakiyetil aşaretil mübeşşereti vel beytil Mustafa ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil cezâ. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvât inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ansur İslam vel muslimin ve a'izz İslam alel kuffar ya Rabbel alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.